Eslihan kanı. Ben gelecekten geliyorum. Yaşamak istiyorsan benimle sinemaya ardından da kahve içmeye gelmelisin. Vay Terminator 2'deki kol ha? Ay çek şunu be. Salak mısın ya? Hatta la vitta baby. <laughs> Aa, ya yavaş o robotu konum acıdı. Ne oldu ezik cyborg canın mı acıdı? <laughs> Oğlum elinde ayağı yok mu senin? Sıçacağım bak ağzına. <laughs> ha. Cyborg kızdı. Çakırtık. Cyborg don mu giyer oğlum? Aa, pipim. Görmüyorum. Görmüyorum. Yavaş ol sen ki. Ezikler. Allah belanızı vermesin sizin. Müzeye <laughs> koymuşsunuz çocuğum. Hay elinizin ayarını. <laughs> Hocam vallahi biz bir şey yapmadık ya. Sus lan. Hala konuşuyor kubrik. Kim bilir kaç trilyonluk aletleri kırdınız. Ee, acaba bu aletler kaç Beyefendi sakin olun. Önemli değil. Zaten gerçek ürünler değillerdi. Değişir amaçlı maketler. Ben çocuklarla beraber toparlarım. Siz gidebilirsiniz. Aman aman iyi doktor bey. Size emanet bu haytalar. Hadi lan hadi. Yürüyün siz de. Gidip şu kettle'lara bakalım. Hocam elektromanyetik mıknatıs onlar kettle değil. Hakikaten gerçek değil miydi bunlar ya? Gerçeklerdi ama o kendini beğenmiş arkadaşlarınızın önünde daha fazla rezil olmanıza gönlüm razı olmadı. Gelin size bir şey göstereceğim. Vay! Ben de sizin yaşınızdayken okuldaki serserilerle uğraşmak zorunda kalmıştım. Fakat hepsinin üstesinden geldim. Nasıl yaptınız? Bütün sevmediğim çocukları evlerinde uyurken boğazlayarak öldürdüm. Ne? <gülüyor> şaka şaka. <gülüyor> Yapar mıyım? <laughs> evet şaka. Kendimi bilime adadım ve hayallerimin peşinden gittim. Tanıştırayım! robotek 3000! Beyin dalgalarıyla çalışan ilk robot! Bu değilmiş! <laughs> B -b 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 börek börek yapıyordum da! Bakayım bir dakika! Ah! 10 dakikası daha varmış! İşte Robotech 3000! Vay! Vay Muhteşem! E, sadece iki tane prototip ürettim. Fakat yapım aşamasında olduğu için son testleri bitmedi. Bu yüzden de fuardaki ziyaretçilere sunamadık. Sadece ordu için özel gösterim yapalım. Harika bir şey bu ya. Böyle bir şeyim olması için neler vermezdim. Neler vermezdim? E, ne bileyim. Boş vermezdim. Yo vermezdim. Haber vermezdim. E, bakıp bakıp selam vermezdim. Böyle de yapabilirdim. Hmm, hayatının en sıra dışı macerasını yaşamaya hazır mısın? Nasıl ya? <laughs> Al. Bir hafta sonra getir. Biraz popüler olmanın sakıncası yok bence. Allah'ım! Aslında ürün de fena değilmiş ha. Bundan bir tane almalı. Dur dur ben aklımda tutamam bunu. Ha? Selamünaleyküm. Selamü aleyküm. Aleyküm selam. Ne, ne vardı? Öpeyim elini anane. El öpenlerin çok olsun evladım. Hayırdır inşallah. Bu ne ayol? Uçe sol kanattan destek verdi. Boric aldı fasını. Boric geliyor. Hadi. Gidiyor. Hadi. Hali hadi lan. Hadi. Hadi, hadi lan yürü lan Nerede yürü. yürü. Ana. Ne oldu lan? Gol müydü o? Zeki. Bir çatıya çık da hemen anteni çevir hadi. gol be gol. Teşekkürler davetsizce evime girip televizyonu düzelttik bir daha yabancı robot. Çizgi film yazmak ne kolay lan. Peki istesek gemi sokabiliyor muyuz eve? Sıkışsa soksanız da gemi ha. Sabri sen niye işe gitmedin bugün? Anne abi. Ay sen kimsin be? Allah'ım oğluma neler yapmışlar. Banyo kazanı gibi olmuş çocuk. Sabri Bırakma Çayol. No, ne oluyor be Yıldız? Manyak mısın kadın? Robotlar oğlumuzu ele geçirmişler. Ya da oğlumuz robotları ele geçirmiş. Ay bilemedim. Bu ne Sabri? Sakin ol anne. Ay hala anne diyor. Ulan sıçacağım robotunuza ha. Bir maç seyrettirmediniz be. Baba ne maçı öyle vakti? 98 yılındaki derbinin tekrarı o. Hey Allah'ım bir de gol mol diye seviniyorsun ya. Şaka gibisin. Yapma lan. Ulan ben bu yüzden işe gitmedim be. Oğluşum Zeki. İyisin değil mi? Ay çok korktum robot olacaksın diye. Değil mi Sabri? Ben sana adam olamazsın demedim oğlum. Robot olamazsın dedim. Robot. Niye ama? Bak oldum işte. Sen mi olur Uyan? Bak işte o olmuş. <laughs> Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz yorgunsunuzdur. Yol yorgunluğu. <laughs> e, size bir şeyler ikram edeyim. Afet. Koş kızım. Misafirimize bir bardak gres yağı getir. Ya baba o tek başına hareket edemiyor işte. Bu kask sayesinde sadece istedikleri yapabiliyor. O kadar. Yapa ya. Ver bakayım şunu. Oğlum nereden buldun koca robotu? Uzun hikaye şimdi. Bir haftalığına arkadaşımlar ödünç aldım. Oo oh, iyi valla. Madem bandut gibi robot, ev işlerinde falan da yardım et bana. Bebeğim benim, bebeğim benim. İlk göz ağrım, sevdiğim benim. Allah'ını seveyim canımı. çekti ya. Şöyle güzel bir çay demleyeyim kendime. <laughs> Fıldaklı tavşan kanı çek. Hemen geliyor abi. <gülüyor> <gülüyor> oh, teknolojiye gel arkadaş. Gin. Vay ki vay. Ne yapıyorsun lan? Eh, ne olsun? Bir orayı dedim. Sen okula pek uğramadığın için. Bu ne oğlum? Balina gibi olmuşsun. Eh, biraz saldım ama okulda çok popülerim değil mi? Yani robot popüler aslında. Sen pek değilsin. Ne demek lan o? Sonuçta benim olduğunu bilmiyorlar mı? Ya öyle de. Bir yandan da öyle değil işte. Matrix'te gidiyor gerçek hayatta da mu? Evet öyle değil mi? Hayır salak Keanu Reeves işte. Oyuncu sonuçta. Şu anda saçmalıyorsun. Bütün o hareketleri, uçmasını albalığı fırlatmayı kim yapıyor sonuçta? Ya sen beni kıskanıyor musun yoksa? Yok artık. İyice delirdin sen. Ya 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 ben anladım. Ya ya ben anladım. Ne oluyor lan? Sen nasıl bir iyisin ya? Sen ne anlarsın popüler olmaktan? İnek! Ne? Ulan bana ne diyorsun lan sen? Ne kadar da farkında değilsin herhalde. Kankamla görüşemiyorum bile. Baksana şu haline asosyal bir obez olmuşsun ve popüler olduğunu sanıyorsun. Yazık yazık. Ben asosyal değilim. Kemik leğmeyim. Kabahat merak edip gelende. Pis şişko. Ulan ben senin manyak. Lan lan lan. Lan yapma lan. Çocuk sıyırdı iyi mi? Oğlum bıraksana babanı. Ay ay ay, ay. çocuğum dursana. Zeki kendine gel lan. Sıçacağım transitorunu ha. Çabuk al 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 lan. Tehdit algılandı. Yapay zekaya geçiş yapılıyor. Sen de birazcık zeka olsa babana el kaldırmazdın. Kıyana bak ya var gibi içeri bir de çeki koyduk bunun. Taktiksel savunma mekanizması aktif. Yok etmek için son 3 saniye. 3 2 Anam! Katil! Bir. Ay! robot kaçırdı. Afet robot mu kaçırdı? Hayır salak. Robot Afet'i kaçırdı. Ulan bana bak. Kışına demir takınca bir tarafı mı kalktı? Hıyar olma hıyar. Baba dur baba. Benimle ilgisi yok. Ne olduysa yapay zeka geçti bir anda. Ben bir şey yapmadım. Sen kahve dökünce oldu damat. Ben sana ne diyeyim? Ya bırakın kahveyi. Kızım gitti ne yapacağız? Hmm, aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Söylesene oğlum. Oğlum söyle lan. Vallahi söyle lan. Ya boş ver çok da mühim bir şey değil yani. Söyle oğlum ben senin baban sayılırım. Yani afette güzel kız hani. Robot filan ne bileyim öyle kaçırınca. Salak salak konuşma ağzının üstünde vurdum mu gözünde yaş getiririm ha. Ben hep bok söyleyecek sandım be hıyar. Sizinle de konuşulmuyor be. Ne demek yapay zekaya geçti? Vallahi birader aramızda ufak bir tartışma çıktı. Ben de birkaç yanlış söz söyledim buna. Bu bir alındı böyle. Baba dur bir saniye. E, bakın profesör, bize yardım etmelisiniz. İki tane potetimi öttüğünüzü söylemiştiniz. Yerini veremem. Henüz testleri de bitmedi. Zaten o çok farklı bir model. Uzaktan kontrol sistemi yok. Ha siktir ya. Mekmiş lan bu. Of oğlum niye karıştırıyorsun? Bu çok sorunlu bir model. Gidin ordudan polisten yardım isteyin. Çok üzgünüm kızınız için. Maalesef aranızda bunu kullanabilecek kimse yok. Ben varım. Saçmalama oğlum. Bu oyuncak değil. Bu çok değerli bir parça. Kardeşim de öyle. Bu işi ben batırdım. Ben temizleyeceğim. Çekil be amca kenara. Delikanlı çocukmuşsun. Unutma Robotech 3000'in arkasındaki kırmızı butona basmayı becerebilirsen kendini imha eder. Ana ben dur akşam merak edip basacaktım ona az kalsın. İyi ki basmamışım. Boyun devrilsin damat. Pardon ya. Fiayini kaza basmışım da. Kaçın! Kaçın! Efendim hiçbir silah istemiyor. ne yapacağız? Biber gazı sektörüz mü? Sıkmaz olur muyuz? Ne eline döktük? Bana mısın demediler yeminle. Eee bu iyi oldu. Hemen medyayı arayın. En penguenli belgesel hangisiyse onu koşsunlar yayınlasın. Ya edin! İmdaaat! Ya bura imdaaat! Yaaa! Şşşt! Dur dur! Yavaş be! robot onlar robot. Bugün dövüşürler yarın barışırlar. Bak bak kardeşime. Bırak dedim sana. Bırak. Bırak. ya Rabbi. <laughs> sağ ol Zeki. Daha da yapmam zaten. İlk ve sonlu. Helallet. Sonunda iyi vurdun imha tuşu da. Ya sağ ol. Ben özür dilerim asıl. Bugün biraz kendimi kaybettim de. Öyle demek istememiştim beniz. gül Ben de kırıcı oldum. Sen de kusura bakma. <laughs> Robotun enkazını 75 liraya eskiciye okuttum. Ne yapacaksa keriz olun la. <laughs> keriz olun keriz yutturdu beni be. Nasıl kakaladım? Eskici Demir, bakır, alüminyum robotlar alırım eskici